Cinsellik. Platon der ki, Tanrılar bize emir dinlemez ve hain bir organ vermişler. Bu organ azgın bir hayvan gibidir. Tükenmez iştahıyla her şeyi kendine kul etmeye kalkışır. Kadınlarda da öyle doymak bilmez bir hayvandır ki o, yiyeceği zamanında verilmezse deliye döner. Beklemek bilmez bedenlerini çıldırtır, damarlarını tıkar, soluklarını keser, dertlere yol açar. Ta ki isteğin meyvesini içlerine çeksinler. Rahimleri sulanmış, tohumlanmış olsun. Yasa koyucularımız bunu böyle bilip yapılması gerekeni ona göre düşünmelidirler. Cinsel gerçekliğin erken öğretilmesi daha namuslu, daha verimli olmasını sağlar. Yoksa herkes onu hayal gücünün keyfine ve ateşine göre aramaya kalkar. Bazı kadınlar istek ve umut peşinde gerçeğin yerine ondan daha garip olmayacak şeyler koyarlar. Kadın erkek, yaşlı genç herkesin jimnastik yaparken birbirini çıplak görmesini isterken bunları düşünmemiş midir Platon? Erkekleri hep çıplak gören kızılderili kadınlar hiç olmazsa öz duygularını soğutmuş oluyorlar. Büyük Peru Krallığında kadınlar bellerinden aşağısına önü yırtmaçlı bir kumaş sararlar. Öylesine dardır ki bu etek ne kadar dikkat etseler de her adım atışlarında edep yerleri gözükür. Gerçi kadınların bunu erkekleri kendilerini çekmek için yaptıklarını, çünkü o ülkede erkeklerin kendi cinslerine düşkün olduğunu söylerler. Ama şu da söylenebilir ki bunu yapmakla yitirdikleri kazandıklarından çoktur. Çünkü tam bir açlık hiç değilse gözle doyurulan açlıktan daha zorludur. Livia da der ki, namuslu bir kadın için çıplak bir erkek bir resimden başka bir şey değildir. Lakedemonyalı kadınlar ki bizim kızlarımızdan daha bakireydiler, her gün kentlerinin delikanlılarıyla çıplak güreşir, yarışırlardı. Yürürken bacaklarını kapatmazlardı. Çünkü Platon'un dediği gibi namusları yeterince örtüyordu onları. Ama Augustinus'un sözünü ettiği bazı adamlar çıplaklığı öyle bir baştan çıkarma gücü olarak görmüşler ki, kadınların mahşer gücü cinsellikleriyle mi yoksa bizi baştan çıkarmamak için erkek olarak mı dirileceklerinden kuşkuya düşmüşler. Kısacası çeşitli yollarla kadınları aldatıp azdırıyoruz. Düşlerini coşturuyor, dürtüklüyoruz. Sonra da kadınlıklarına lanet okuyoruz. Doğrusunu söyleyelim ki biz erkekler hemen hepimiz kendi günahlarımızdan çok karılarımızın günahlarından gelecek ayıptan korkarız. Bir erkek kendi vicdanından çok karısının vicdanı üstüne iter. Ne özveri değil mi? Tek karısı ondan daha namuslu kalsın da hırsız olmaya, yemin bozmaya, karısının adam öldürmesine, aforoz edilmesine razıdır herkes.
Bu sadece kötülükleri adaletsizce değerlendirmektir. Biz de kadınlar da cinsel aşırılıktan daha zararlı, daha insanlık dışı türlü ahlaksızlığa düşebiliriz. Sadece kötülükleri doğaya göre değil, kendimize göre ölçüyoruz. Bu yüzden de ilgisiz çeşitli biçimler alıyor kötülükler. Ahlak kurallarımızdaki sertlik, kadınların cinsel düşkünlüğünü doğallığı aşan daha sapık bir hale getiriyor. Böylece düşkünlüğün nedenlerinin yanında sonuçları daha kötü oluyor. Sezar'ın, İskender'in kazandıkları savaşlar, genç ve güzel bir kadının bizim gibi beslenen gün ışığına, dünyaya açılan bunca ters örnek gören, durmadan azgın saldırılara uğrayan bir kadının namusunu savunmasından daha mı çetin olmuştur? Hiçbir kuşatma bu dayatmadan daha çetin olamaz. Bir zırhı ömür boyunca taşımak, bakirelik perdesini taşımaktan daha kolaydır. Bakireliğini Tanrı'ya adamak, özverilerin en zoru olduğu için en yücesi sayılır. Şeytanın gücü beldedir.